Merhaba, bugün sizlerle beraber araba oynuyorum ve yanımda
Mert Demir.
Mert var. Yani Mertiş var. Mertiş yani diyelim.
Burada Yartiş.
Mertiş. Yo, ben Yartiş. Ve
Hocaymış.
Babam ve yanımda Mert var. Şimdi ikimiz vs atacağız ve kim kazanırsa o maçı alacağız. Ve misafirlerimiz geliyor.
Geldi.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi başladık maça.
Ha.
Gitti.
Hayır.
Kazandık. Evet arkadaşlar, misafirlerimiz geldi. Arkadaşlar, misafirlerimiz geldi.
Misafir.
Ne misafir deme ona.
Hop.
Oo, motorum çok güzel benim.
Hayır.
Neden bu hızlı gitti? Hızlandırıcı vardı galiba, değil mi?
Hop.
Ama keşke geri gitmeseydi.
Ha, hızlıca oradan bas.
Arkadaşlar evet.
Oo, burada, burada, oo, burada.
Arkadaşlar video çekiyor. Arkadaşlar video çekiyor.
Ha, iyi.
Ben video çekeriz ama oyun oynuyor.
Ha.
Hayır.
Anne yukarı
Hızlandırıcı var oğlum bende.
Ama. Yukarı mı çıkıyor?
Arkadaşlar bu ya nasıl yenebiliyorsun?
<laughs> Bastım gaza gaz.
Ama ben şimdi seni yeneceğim.
Dur. <laughs> Kendi kendine yendi.
Ana.
Ha.
Araba gücü. Aha, kazanan oyunu.
<laughs>
Ya ben bu yeri sevmedim.
Lan nasıl olur bu?
Esra merhaba. Evet arkadaşlar, komşu arkadaşım geldi. Esra geliyor. Şimdi kafanı kıracağım araba. Ambulans.
Oha.
Bak ya.
<laughs>
Kafanı kırdım işte böyle.
Yuh.
Özel oldum. Arkadaşlar da adamı çekti.
<laughs>
Bu bitirmiyorum dedi. Bu bitirmiyorum dedi.
Bitirme.
Ha? İyi. İyi. E tabi erkek mi olacak?
<laughs>
Nasıl? Kız değil miydi? Kız dedin ya. Evet arkadaşlar, yanımda yaralı Mert var.
Sensin ya.
Mert iş yani. Yara var sende.
<laughs> Sende de var. Bak.
Bak sende de var. Senin kafanın tam tepesinde. Bak hapise adam geldi bak. Hasta adam. Bir yer.
Oha.
Arabanın... Lan sen benden önde miydin?
Evet. Ben iki kere
Ay yeme beni, yeme yeme. Ha, kazandım yine de. Yiyemedi ki, tekerleğimi yedi.
Ölenlere yiyorsun.
Sen öldün zaten. Seni yemedim o. Adam burada şimdi adamı.
Heh. Al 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 al.
Hoppa. Güzel şimdi iş oldu. Hadi berabere. Berabereyiz. Patla bebeğim mi? Oha, havaya uçtun.
Oha.
Ha, sen havaya uçunca ben de yere düştüm.
<laughs>
Hala inemedin mi?
Ya çok uzağa iniyor.
Hop. Oo, traktör gücü.
<laughs> Ben seni iktirseydim ta şeye gidiyordum.
Hop. Oo.
<laughs>
Şimdi atının kafası çarptı. Birinci roundu sen kazandın. Aferin sana.
Ay.
Ya adama ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
İstiyorsan gel bak. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğiz.
<laughs> Yine ben kazandım.
Hakem. Arkadaşım Esila var. Benden küçük yani.
<laughs> Senden küçük yani. Ben senden büyüğüm lan.
Lan Esila diyorum ben.
Hoppa.
Esila benden. Hey sen benden büyüksün.
Büyüğüm tabii. İlk berabere.
Bana ne, beraber değiliz. Ben kazanacağım. Evet, ne var?
Bir şey söyleyeceğim. Ben yemek yemiyorum.
Ne?
Bana iki tane iğne yaptı.
Kime yaptılar?
İki tane hile yaptınız diyor.
İğne yaptın diyor.
Ama bana bir sürü sütü verdi. Hangisini seversen üçgen.
Ne?
Hiç güzel değil.
Hangi ne?
Arabada hiç sevmiyorum onları.
Çocuk ağlamış gibi yapıyor. Biz bunu anlayalım. Akşam günlük bu kadardı. Ya ama ya sen nasıl yavaş inebiliyorsun?
<laughs> Araba değiştireceğim.
Ya bana da ben değiştireceğim.
Ben değiştireceğim ki.
Önce ben değiştireceğim. İlk önce basan kazanır.
<laughs>
Hayır.
İlk önce sen kazanır dedin. Hangisini alsın? Oğlum daha sen bunları alamadın mı lan?
Ya ben daha oyun dün başladım.
Değil mi?
He. Kutu biriktirmek için de.
Traktör. Sen ne alacaksın?
Ben de vs savaş makinesi.
Bu bence kazanır traktör.
Kazanamazsın ki sen.
Kazanır.
Kazanamazsın asla.
Allah.
Aldım. Aldım, ne oldu?
Bas lan gaza.
Bastım, ne oldu?
Oğlum bas gaza. <laughs> Şimdi sen gidiyorsun. Lan kaç kere yandın gari?
Hop. Ba.
Ah.
<laughs>
Daha büyürsün ama şimdi ben.
Ne? Nasıl olur lan bu?
Uy!
Ama
Mis gibi olur.
şimdi ben sana mis gibi olur göster.
<laughs> Mis gibi olur gerçekten.
<laughs> Sen de düştün.
Ama sen öldün.
<laughs>
Tekrar kaybettin.
Bas lan gaza.
Bastım.
Ben kazandım. <laughs> Sen birsin, ben sıfırım kardeş.
Uf.
<laughs> Yine ben.
Be!
Lan sen gitmen lazım.
Sen çarptın önce.
Lan. <laughs>
Ama hile yapıyorsun.
Ben birden bastım gazı. Hadi rokatçı.
Anlamadın?
Hayır lan. Hop.
Özel güç. Vay, elektrik çıktı. Evet arkadaşlar. Ben Mert işten bir adım öndeyim. Oğlum bir adım ya ne oldu lan? Nasıl patladı?
Lan, lan tekerlekte patladı la.
Ne zaman patladı ama?
Ne bileyim oğlum, tekerleğe çarptı patladı.
Tekerlek neye çarptı işte?
Hayır, tekerleğe çarptı o.
Tekerlek neye çarptı?
Tekerleğe çarptı.
Tekerlek tekerleğe mi çarptı?
Şu tekerleğe çarptı, tekerlek tekerleğe çarptı işte. Şu bombaya çarptı, sonra tersine mi döndü?
Tamam anladım.
Yine sen gideceksin.
Sen gideceksin. Ya bacağıma bom. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireceğim ama.
<laughs> Durmadan sen mi kazanacaksın oğlum?
Arkadaşlar video bu. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum.
Oğlum bak, bitirirsen seni öldürürüm.
Tam bu maç bitsin bitireceğim.
Yes. Oğlum daha basmadan patladım la.
Evet arkadaşlar ben maçı kazanan kazanır ve video bitiyor. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer video beğendiyseniz aşağıdan beğeni ol, kanala abone olun. Yorum yazın. Görüşürüz baba.